Herkese günaydın. Haftanın son işlem gününde piyasalarda bugüne kadar hangi gelişmeleri takip ettik? Bunun piyasa fiyatlamasına etkisi neler oldu? Hemen hızlıca onu değinip bugünkü beklentiler ne yönde şekillenecek ve bunun fiyatlama etkisi ne olacak? Kısaca ona değinmek istiyorum. Bu bağlamda Borsa İstanbul ve Dolar TL'den biraz bahsedeceğim sizlere. Ve özellikle Borsa İstanbul tarafına ilk olarak bakacak olursak haftanın başından itibaren özellikle küresel piyasalarda gözlenen olumlu seyirle birlikte bizim tarafta da borsanın bu hafta genelinde %2,5-%3 civarında yaklaşan bir yükseliş hareketi düne kadar gerçekleştirdiğini gözledik. Tabii bunun en önemli etkilerinden bir tanesi neydi? Biz tabii Mart ayından itibaren koronavirüsü dünya çapında daha fazla risk olarak izlemeye başladık ve karantina önlemleri derken, insanlar evlerine kapandı derken, ekonomiler durdu derken risk iştahı düştü ve borsalar çok ciddi bir satış yaşamıştı. Akabinde gelen önemli miktardaki destekler toparlanmayı sağladı ve yavaş yavaş virüs etkisinin azalmaya başladığına dair gelen verilerle birlikte ekonomilerin yeniden açılması konusunda atılmaya başlanan adımlar, kısıtlamaların kaldırılmaya başlanması kademe kademe ve artık yılın ortasına geldiğimiz bu ay itibariyle yavaş yavaş, Haziran ayı itibariyle ya da daha doğrusu biraz da ekonomik aktivitenin canlanacağına yönelik beklentilerin fiyatlanmaya başladığı bir süreci yaşadık desteklerle birlikte. Bu bağlamda da Nisan ayını ve Mayıs ayını da nispeten olumlu bir seyirde geçirdik ve bunun da olumlu etkilerini bizim tarafta Borsa İstanbul'da da yaşadık diye de aslında söylememiz gerekiyor. 82 binden başlayan toparlanma hareketinde dün itibariyle 103.200'e kadar, 103.500 direncine kadar takip ettiğimiz bir yükseliş eğiliminin yaşandığını hep birlikte gözledik. Şimdi tabii yavaş yavaş aslında piyasalar gündemi biraz daha farklı açılardan takip etmeye doğru yöneliyor gibi de gözüküyor. Yani sinyaller biraz o yönde şekillenecek gibi de aslında hafif hafif mesajlar almaya başladı gibi de açıkçası ben düşünüyorum. O da şu, zaten uzunca zamandır takip ettiğimiz bir gündem aslında bu. ABD ile Çin arasındaki yeniden başlayan bir gerilim şu anda yeniden fiyatlanmaya ve takip edilmeye başlandı diye de açıkçası söylememiz gerekiyor. Bilinen bir gündem, geçmişten gelen ve bu virüs etkisiyle biraz geri planda kalmış olan ve yeniden fiyatlanmaya başlayan bir gündem olarak karşımıza çıkabilir.
Artık yavaş yavaş bu virüs etkisinden kurtulmaya başladığımız görüntüsüyle birlikte piyasaların bildiğimiz eski gündeme doğru döndüğü bir süreci yaşamaya başlıyor olabiliriz. Nedenlere değinecek olursak da ABD ile Çin arasında özellikle virüs kaynaklı gelişmelerle birlikte Trump'ın bazı suçlamaları vardı Çin'e yönelik, işte dezenformasyon yaptığına yönelik, aksiyonları geç aldığına yönelik. Buradan bir gerilim artışı yavaş yavaş izlemeye başlamıştık ve şimdi hem Çin tarafından hem de ABD tarafından karşılıklı suçlamalarla bu gerilimin biraz daha arttığına şahit oluyoruz son günlerde. Ve buna bağlı olarak bazı aksiyonlar alınmaya başlandı. İşte ABD'de bazı Çinli şirketlerin borsaya kote olmasının engellenmesi gibi, aynı zamanda yılbaşında imzalanan ticaret anlaşmasına yönelik bu anlaşma hükümlerinin uygulanmasına yönelik belki de bir başarısızlık durumu, bununla ilgili bir uygulanma aşamasının kalmaması, ortada kalmaması gibi gelişmelerin ortaya çıkması. Aynı zamanda son düne baktığımızda yaşanan gelişmeler kapsamında işte Hong Kong üzerinde bir ulusal güvenlik yasası çıkarma konusunda adım atması Çin'in ve ABD'nin de buna karşı sert tepki göstereceğini söylemiş olması, kısa anlatımda bahsetmek gerekirse bu biraz daha Çin-ABD arasındaki gerginliği artıran bir boyuta getirdi ve risk iştahını global anlamda bakıldığında bu sabah itibariyle düşürmüş gözüküyor. Ve Hong Kong borsasında %5'e varan düşüşler gözlendi ve ABD vadelerinde de yine bu videonun çekildiği dakikalarda bir satış eğilimi gözlenmekteydi. Ve aslında evet dediğim gibi biraz virüs kaynaklı gelişmelerin ortadan kalkmasıyla birlikte bu tarz gelişmeleri biraz daha önümüzdeki günlerde izleyebiliriz. Ama bir değişiklik var tabii ki. Virüs ekonomileri çok ciddi anlamda bozdu. Çok ciddi anlamda parasal teşvik ve mali teşvikler var. Bu ortamda ABD-Çin arasındaki gerilim artışı devam edecek olursa bu piyasalar için biraz daha fazla endişe kaynağı olabilir diye de düşünmek gerekiyor. Bu bağlamda baktığımızda Borsa İstanbul tarafında açılışla birlikte hafif bir negatif seyir izlemiştik ve şu anda Borsa İstanbul tarafında 102.400 civarında bir hareket olduğunu görüyoruz. Nispeten yatay bir hareket var. Hafif yatay, hafif satıcılı bir hareket olduğunu görüyoruz. Aslında baktığımızda Borsa İstanbul tarafı yerli yatırımcının da katkısıyla biraz yükseliş eğiliminde devam ediyor gibi gözüküyor. Yükseliş trendi bozulmadı. Ana destek 90.500 üzerinde devam ettiğini görüyoruz ama 103.500 üzerine atamadığımız müddetçe de kısa vadede bir miktar buralarda bir dolanma, bu çevrelerde bir fiyatlama hareketi gözleme imkanı olabilir. Bugün baktığımızda 102.000, 101.500 desteği bu noktada ilk aşamada kısa vadede izlenmeli. Biraz daha aşağıda 100.800, bunlar destek bölgeleri olarak izlenmeli diye düşünüyorum. 103.500 üzerine geçmediğimiz müddetçe de böyle bir hareket tarzı devam edebilir. 103.500 üzerine geçtiğimiz noktadan itibaren biraz daha yukarı hareket görme ihtimalimiz güçlü diye de söyleyebiliriz. Yurt dışında tabii bu gelişmeler oluyor. Yurt içine baktığımızda da dün Merkez Bankamızın faiz kararı vardı. Faiz kararında baktığımızda piyasa beklentisine paralel 50 baz puanlık bir faiz indirimi geldiğini görüyoruz. Toplantı metnine baktığımızda iki tane unsurun ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Özellikle yılın ikinci yarısından itibaren ekonomik aktivitedeki toparlanmanın enflasyon üzerindeki etkisini biraz değerlendirmiş olduğunu görüyoruz Merkez Bankamızın. Burada ifadeler içerisinde baktığımız özellikle bazı yüksek frekanslı göstergelerin Mayıs ayı itibariyle bir miktar dipten toparlanma işaretleri verdiğini söylemesi, aynı zamanda gıda fiyatları kaynaklı olarak bunun tüketici enflasyonu üzerindeki yukarı yönlü etkisinden bahsetmiş olması, ölçülü bir faiz indirimi yapması konusunda bir karar almış gibi gösteriyor Merkez Bankası'nı. Zaten ölçülü ifadesi metne de girmiş. Bu açıdan böyle bu şekilde değerlendirmek gerekiyor 50 baz puanlık faiz indirimini. Sonraki toplantılar içerisindeki 25 Haziran sonraki toplantı. O toplantıda hem bu enflasyonist etkinin yaratacağı önümüzdeki süreçteki durum, görüntü, aynı zamanda işte CDS'ler tabii takip edilecek, kurun hareketi takip ediliyor olacak. Bu da bence önemli miktarda izlenmesi gereken bir konu. Hem Merkez Bankamızın son enflasyon raporunda %7.4'lük enflasyon beklentisiyle son faiz indirimi sonrasında 8.25, arada çok bir marj kalmadı gözüküyor. Enflasyon gelişmesi, ekonomik aktivitede yılın ikinci yarısı itibariyle beklenen bir toparlanma eğilimiyle birlikte Merkez Bankası'nın biraz da ölçülü bir faiz indirim adımı gerçekleştirmesi gündeme gelebilir. Bu şekilde bunu takip ediyor olacağız diye de söyleyebilirim. Bu karar sonrasında kur tarafında çok önemli bir hareketlenme olmadı. Swap anlaşması ile ilgili beklentiler vardı bildiğimiz üzere. Katar'la yapılan anlaşma, daha doğrusu güncellenen anlaşma sonrasında bir miktar 6.80 altına doğru bir hareket eğilimi gözlendi ki orada da aslında hala 6.80'in altında bir eğilim olmaya devam ettiğini görüyoruz. Tabii şimdi gözler daha önce de hepimizin takip ettiği İngiltere ile Japonya arasında yapılan görüşmelerden ne sonuç çıkacağı, hangi miktarda bir swap anlaşması ortaya çıkacağı, böyle bir anlaşma olursa yakın planda takip edilecek. Bu da tabii anlaşma şeklinde haber gelirse kur tarafı için biraz da aşağı yönlü hareket alanı yaratabilir. Piyasa beklentisinin çok üzerinde bir faiz indirimi gelmemesinin de kur tarafında yukarı yönlü bir baskı yaratmadığını da bu noktada ekleyebiliriz bir anlamda. O yüzden 6.81-83 benim bir süredir izlediğim direnç bölgesi. Yani bu 6.80 altına indikten sonra diyebiliriz. O bölge üzerine geçmediğimiz sürece kur tarafında biraz daha aşağı yönlü eğilim 6.80 altında kalması durumunda gelebilir diye düşünüyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde de 6.75, 6.71 kısa vadeli periyotta söyleyecek olursak bence izlenmesi gereken destek noktaları olarak da takip edilmeli diye de açıkçası düşünüyorum. Aslında söyleyeceklerim bu kadar. Bu vesileyle de haftanın son işlem günü olması nedeniyle herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Aynı zamanda önümüzdeki hafta Ramazan Bayramı, bu vesileyle de Ramazan Bayramınızı da kutluyorum. Herkese başarılı işlemler diliyorum. İyi günler.